Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Evet. Rum suresinin son ayetlerine ulaşmış bulunuyoruz. 42. ayet-i kerimesi Cenab-ı Hak buyurur ki: Resulüm de ki yeryüzünde gezip dolaşın da daha öncekilerin akıbetleri nice oldu görün. Onların çoğu müşrik idi. Cenab-ı Hak biliyorsunuz bu ayet-i kerimelerde ısrarla gezip dolaşmamızı ve o geçmiş kavimlerden kalan, eskilerden kalan kalıntılardan ibret almamızı tavsiye ediyor. Ve ayet-i kerimenin sonunda onların çoğu müşrik idi derken de çok tanrıcılığın eskilerden çok daha yaygın olduğu söyleniyor. Yani bunu da hep zaten KUR'AN-I Kerim'de ayetlerde falan görüyoruz. Bazen de çok da mantıksız geliyor. Yani bu insanlar bu kadar cahil olabilir, nasıl yapmışlar ya, nasıl yaparlar falan diye. Demek ki o günün insanı çok tanrıcılığa, yani putlara tapmaya veya şirk koşmaya çok daha yatkın ya da meyilli. 43. Allah katından dönüşü olmayan bir gün. Allah katından dönüşü olmayan bir gün, yani kıyamet günü gelmeden önce yönünü o gerçek dine çevir. O gün insanlar bölük bölük ayrılacaklardır. Bölük bölük ayrılacaklar ayet-i kerimesi dün de vardı. Hatta işte şu kadar fırkaya Yahudiler, Hristiyanlar falan demiştik. Allahu alem o gene kastediliyor. Gerçek din Allahu Teala'nın gönderdiği en son din olur. Yani eğer o din hem bütün insanlığa gönderilmiş, sadece belli bir kavme değil, hem de bir kitapla desteklenmiş, yani yeni bir Rasul gönderilmiş falan olsaydı, İslam dışında başka bir din olsaydı, bütün insanlığa gönderilmiş olsaydı o olurdu gerçek din. Dolayısıyla İslam dinidir. <coughs> Bütün insanlar bu dine uymak zorundadırlar. Yani öbürü de işte peygambere inanıyor, Allah'a inanıyor, kitaba inanıyor, ahirete inanıyor. Onunla bizimki de hepsi Müslümanlarla Hristiyanlar, Yahudiler aynı değil mi diyemeyiz. Çünkü öbür dinler yürürlükten kaldırılmıştır, hükmü geçmiştir. En son din, hakiki din, gerçek din İslam dinidir.
Kim inkar ederse inkarı kendi aleyhine olur. İyi işler yapanlara gelince onlar da kendileri için cennetteki yerlerini hazırlamış olurlar. İnkar eden bir insanın inkar etmesi Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretlerine bir zarar vermez. İnkar etmesi ancak ve ancak kendi aleyhine. Tabii ki iman edenler de Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri tarafından görevini yapmış olmalarına rağmen mükafatlarını fazlasıyla alacaklardır ki bu Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, mağfiretinin bir eseridir. Yani yoksa bana karşı görevinizi yapıyorsunuz, sizin zaten göreviniz o demiyor. <clears throat> En belli başlı görevimizi bile yapmış olsak Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri ona mutlaka ziyadesiyle sevabını veriyor. Zira Allah iman edip iyi işleri yapanlara kendi lütfundan karşılık verecektir. Şüphesiz o kafirleri sevmez. Kendi lütfundan karşılık dediğimiz işte deminki söylediğimiz Allahu Teala'nın rahmetinin, mağfiretinin çok geniş olması ve ona kendisi için yapılan, kendi rızası için yapılan bir şeyin direkt karşılığı değil, lütfundan vermesi, yani çok fazla katlarla onu değerlendirmesi, onu fazilet olarak, sevap olarak o kuluna çok ziyade lütufta bulunması. Size rahmetinden tattırsın, emriyle gemiler yüzsün, fazlından nasibinizi arayasınız ve şükredesiniz diye hayat ve bereket müjdeleri olarak rüzgarları göndermesi de Allah'ın varlık kudretinin delillerindendir. Burada birkaç tane konudan bahsediliyor 46. ayet-i kerimede. Bunların geneline baktığımız zaman doğal olayların, doğadaki olayların, yani doğal gibi görünen bu olayların Allah'ın kurduğu bir sistemle yine Allah'ın varlığının ve birliğinin delilleri olarak görüyoruz. Yani Cenab-ı Hak öyle bir sistem kurmuş ki hiçbir zaman aksamayan, gece gündüzü, efendime söyleyeyim, mevsimleri ve diğer rahmetin yağmasını, bulutların oluşmasını vesaire vesaire. Bunlar hepsini normal rutin işler zannediyoruz biz ama gerçekten şöyle bir baktığımız zaman, düşündüğümüz zaman, biraz derinlemesine inmeye çalıştığımız zaman Cenab-ı Hakk'ın varlığı ve birliği önemli, özetle altını çiziyorum. Varlığı ve önemli de birliği hemen gün yüzüne çıkıyor.
Evet, her şey bir sebep sonuç ilişkisine göre yaratılmış. Yani yağmurun yağma sebebi, işte bulutların oluşma sebebi. Cenab-ı Hak her şeye bir mantıklı bir bilgi hazinemize bir şeyler yüklemiş ama tabi burada esas olan sebep sonuç ilişkisinden de öte, bunu bilmek de önemli. Ancak müsebbibi, bu işi yaratan, bu işe sebep olan Halikini mutlaka insanoğlu tanımalı ve tanımamakla kalmamalı, ona gerçek manada kul olma gayreti içerisinde olmalıdır. 47. Andolsun ki biz senden önce kendi kavimlerine nice peygamberler gönderdik. Onlara açık deliller getirdiler. Onları dinlemeyip günaha dalanların ise cezalarını hakkıyla vermişizdir. Müminlere yardım etmek de bize düşer diyor Cenab-ı Hak. Ayet-i kerimenin geneli manasında değil de son tarafında müminlere yardım etmek de bize düşer sözünden burada müminleri bir teselli olduğunu görüyoruz. Cenab-ı Hakk'ın teselli ettiğini görüyoruz. Bir moral verdiğini görüyoruz. Müminleri onore ettiğini görüyoruz. Ve tabii ki de müminlere her halükarda Allahu Teala'nın yardım ettiğini, yardım edeceğini, yardım vaadini de görüyor ve de bunu müşahede ediyoruz. 48. ayet-i kerime Allah odur ki rüzgarları gönderir, bunlar da bulutu kaldırır. Derken Allah onu gökte dilediği gibi yayar ve parça parça eder. Nihayet arasından yağmurun çıktığını görürsün. Allah'ın dilediği kullarına yağmuru nasip edince onlar sevinirler. Bu güzel süreci, bu güzel hani demin sebep sonuç ilişkisi demiştik. Yağmurun oluşma sebebini mantıki olarak Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri bize bildiriyor. Oysa onlar daha önce üzerlerine yağmur yağdırılmasından iyice ümitlerini kesmişti. Bu da ümit kesme insanın zaafıdır biliyorsunuz. KUR'AN-I Kerim'de birçok yerde zayıf noktalarından birisi. İnsanın bazı şeyler için hemen sevinivermesi, bazı şeyler için de hemen ümit kesmesi, ümit var olmaktan uzak olması insanın zaafı olarak bildirilmekte, bize aktarılmaktadır. 50. ayet-i kerime Allah'ın rahmetinin eserlerine bir bak. Arzı ölümünün ardından nasıl diriltiyor? Şüphesiz o ölüleri de mutlaka diriltecektir. O her şeye kadirdir.
Bu misal ısrarla veriliyor biliyorsunuz. Yani arzı nasıl diriltiyorsa, arza nasıl hayat veriyorsa, kupkuru topraklara yağmurlarla nasıl can veriyorsa, insanları da kıyamette öyle diriltecek. Ki bir rivayete göre biliyorsunuz, insanlar dirilmeden önce çok uzun 40 yıl bir yağmur yağacak falan diye rivayet edilir. Kıyametin kopmasından sonra ikinci sur üfürülünce insanların tekrar yaratılması konusu. Dolayısıyla bu misali bize veriyor Cenab-ı Hak. İnsanların herkesin anlayabileceği bir misal. Kupkuru toprağa yağmurlar nasıl can veriyorsa, ölmüş insanları da tekrar diriltme konusunda Cenab-ı Hakk'ın gücü her şeye yeter. Cenab-ı Hak tekrar o insanları diriltecektir manasında. 51. Andolsun ki rüzgar göndersek de onu ekini sararmış görseler ardından muhakkak nankörlüğe başlarlar. Bu da insanın bir başka zaafı. Yani çoğu insan nankörlük yapar. Yani kendisine çok fazla imkan verilince, zenginlik verilince, mal mülk verilince insanların sapması, gururlanması, kibirlenmesi ve nefsine mağlup olması söz konusudur. Ayet-i kerimede bunu maalesef görüyoruz. Ayet-i kerimede bunu bize bildiriyor. Tabii bu herkes için geçerli değildir ama çoğu insan böyledir maalesef. Resulüm, elbette sen ölülere duyuramazsın. Arkasını dönüp giderlerken sağırlara da o daveti işittiremezsin. Ölüler ve sağırlar. Burada ölülerden maksat dünyadan ele tek çekmiş, uzaklaşmış insan değil. Burada kalpleri ölmüş. Artık hikmet kalplerine inmez. Rahmet kalplerine inmez. Efendim, güzelliklerden yararlanamaz, iyiliklerden Allah adına yararlanamaz olan insanlar ve iyiliklerden ibret almaz, onları dinlemez, onları duymaz, onlardan istifade etmez manasına. Ölüler ve sağırlar diyor Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri. Ve devam ediyor ona benzer ayet-i kerime. Resulüm, elbette sen ölülere duyuramazsın, arkasını dönüp giderlerken sağırlara da o daveti işittiremezsin. Dedikten sonra körleri ve sapıklıklarından vazgeçirip doğru yola iletemezsin. Burada körleri de ilave ediyor. Ancak teslimiyet göstererek ayetlerimize iman edenlere duyurabilirsin. Yani körler, sağırlar ve ölüler. Aynen gördüklerinden ibret almayan, oysa Cenab-ı Hak birçok ayet-i kerimede görün, gezin, dolaşın, ibret alın diyor. Gördüklerinden ibret almayan, duyduklarından ders çıkarmayan, ibret almayan ve ilahi davete kulak kabartmayan, onları duymak için çaba sarf etmeyen insanları Cenab-ı Hak kalpleri ölmüş ve gerçekte de artık din adına, Allah adına bir varlığı pek de söz konusu olmayan insanlar gibi bize telakki ediyor. Sizi güçsüz yaratan, sonra güçsüzlüğün ardından kuvvet veren, sonra kuvvetin ardından güçsüzlük ve ihtiyarlık veren Allah'tır. O dilediğini yaratır, o hakkıyla bilendir, üstün kudret sahibidir. Burada insanoğlunun geçirdiği evrelerden bahsediliyor. Yani bebekken işte güçsüz, birilerine muhtaç bir varlık. Ondan sonra güçlülük çağı, delikanlılık, gençlik ve ondan sonra ihtiyarlık, yine güçsüzlük çağını Cenab-ı Hak dile getirerek insanoğlunun geçirdiği evrelerden bahsediyor. Bunun hiç kimse tarafından karşı konulabilen bir olay olmadığı hepimizin gözünün önünde ve dolayısıyla karşı konulamaz bir iradenin bu işi yönettiği herkes tarafından bilinen bir gerçek. Ve dolayısıyla da insan acizliğini anlayarak bunu yaratanın, yapanın ilahi bir güç olduğu ve dolayısıyla Allah'ın varlığı, birliği, kudreti karşısında secdeye kapanması ve dolayısıyla da imanını ve ibadetini sürekli yerine getirmesi gerekmektedir. Kıyamet koptuğu gün günahkarlar dünyada ancak pek kısa bir süre kaldıklarına yemin ederler. İşte onlar dünyada da haktan böyle döndürülüyorlardı. Yani önemli ayet-i kerimenin önemi şurada. İnkar edenler özellikle çok az kaldıklarına yemin ederler. Ayetin sonsuzluğun azabı görünce, yani insanlar dünyadan ayrılıp öbür dünyanın sonsuzluğunu görünce bu dünya kısa. Tabii öbür dünyanın sonsuzluğunu görünce ve sonsuzluktan da önemlisi azabı görünce, azabın şiddetini görünce, cehennemi görünce eyvah biz o kısacık dünyada dünyayı boşa geçirmişiz. Çünkü dünyada zevk ve sefa içerisindeler. Biz o kısacık dünyayı boşa geçirmişiz. Esas ahireti değerlendirmemiz gerekirmiş. Buradaki hayat çekilir bir hayat değil onların gözüyle bakıldığında. Çekilir bir hayat değil ve belli bir süresi de yok. Dolayısıyla dünyada çok kısa kaldık bu manada demeleri bir mantıklı da geliyor.
56. ayet-i kerime, kendilerine ilim ve iman verilenler şöyle derler. Andolsun ki siz Allah'ın yazısında hükmedildiği gibi yeniden dirilme gününe kadar kaldınız. İşte bugün yeniden dirilme günüdür. Fakat siz onu tanımıyorsunuz. Yani müminler diyecekler ki şimdi pişmanlığınız ne? Şimdi işte dünya çok kısaydı, şuydu buydu demenizin bir mantığı yok. Bunlar size dünyada söylendi. Dünyada hatırlandı. Dünyada ısrarla anlatılmaya çalışıldı. İşte Kur'an geldi, peygamber hadisleri vardı. İslam alimleri elinden geldiğince, dili döndüğünce, dilleri döndüğünce anlattılar bunları size. Ama siz bunları duymazdan geldiniz. Bunları görmezden geldiniz. Bunları kalplerinize kabul etmediniz. Dolayısıyla Cenab-ı Hak sizi o konuda da ikaz etti. Siz ölü mesabesindesiniz, körsünüz, sağırsınız, dilsizsiniz vesaire dedi. Bunlara eğer siz birazcık kulak verseydiniz, birazcık önem verseydiniz, bugün bu durumda olmazdınız mahiyetindedir ayet-i kerime. 57. ayet-i kerime, artık o gün zulmedenlerin beyan edecekleri mazeretleri fayda vermeyeceği gibi onlardan Allah'ı hoşnut etmeye çalışmaları da istenmez. Burada zulmetmek, bu bizim anladığımız manada, yani insanlara kötülük etmek, insanlara hor görmek, aşağılamak vesaire, bunlar da zulümdür tabii ama buradaki zulmetmek, hakkı teslim etmemek, Allah'ın istediği gibi davranmamak. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlara ters davranarak zalim olmak, zulmetmek manasına kullanılmış sözdür. Burada o artık o gün Allah'ı hoşnut etmeye de insanları davet edilmeyecek. Artık kulluk bitmiştir. İrade elinden alınmıştır. Artık orada insanların ibadet etmesi ya da etmemesi söz konusu değil. Söz konusu olsa bile faydası yok. Yani bu dünyada Cenab-ı Hak irade verilmiş. Cüz'i irade dahilinde insanlara şöyle yaparsa bu mükafatı alacağını, bunları yapmazsa şu cezaya çarptırılacağı bildirilmiş ve o <clears throat> bildirilen hayat sona erdikten sonra artık gel bakalım kulluk et, ibadet et falan filan denilmeyecek. Artık işten geçmiştir. Kulluk isteme zamanı, ibadet isteme zamanı bu dünyadır. Dolayısıyla da orada artık sizin iradeniz ortadan kalkmış. İsteseniz de istemeseniz de orada ne isteniyorsa şuraya toplan, mahşer yerine toplan, toplanacak. Şurada hesabın görülecek, gelecek. Ben gelmiyorum, ben yapmıyorum, ben etmiyorum gibi bir lükse insanoğlu sahip değil. Ve dolayısıyla mükafat kazanmışsa sen şu mükafatı alacaksın. Cezaya çarptırılmışsa sen şu cezaya çarptırılacaksın demek suretiyle İnsan insanı yönlendirilecek. İnsan da bunların hiçbirisine hayır ya da dünyadaki gibi ben bunu yapmıyorum, yapmak istemiyorum veya yapıyorum gibi bir lükse sahip olmadığı ayet-i kerimede vurgulanıyor. 58. ayet-i kerime, andolsun ki biz bu Kur'an'da insanlar için her çeşit misale yer vermişizdir. Şayet onlara bir mucize getirsen inkarcılar kesinlikle şöyle diyecekler: siz ancak batıl şeyler ortaya atmaktasınız. Yani olmayan şeyler. Sizin söylediğiniz şeylerin bir değeri yok. Sizin söylediğiniz şeylerin bir faydası yok. Bir mantığı yok. Bir bilmem desteği yok gibi. Oysa esas batıl şey, batıl yok olmaya mahkum olan, insanlara faydası olmayan, dünyasına da ahiretine de yön vermeyen, dünyasını da ahiretini de mamur etmeyen, mutluluk vermeyen şeylerdir ki esas batıl olan şey insanların kendi elleriyle uydurdukları şeylerdir. Zaten dinleri biz kategori ederken hak dinler, batıl dinler ve muharref dinler diyoruz. Hak dinler Allah'ın gönderdiği bozulmamış din, İslam. Batıl din insanların kendilerinin uydurdukları dinler. İşte onlar biraz da müşriklerin, puta tapanların vesairelerin uydurdukları veya diğer nesnelere, şunlara bunlara tapanların uydurdukları dinler. Ha, muharref dinler de Allah tarafından gönderilmiş ama insanlar tarafından bozulmuş. Hristiyanlık ve Yahudilik gibi. Evet. İşte bilmeyenlerin, hakkı tanımayanların kalplerini Allah böylece mühürler. Allah kalpleri mühürler. Yani şunu ısrarla da söylüyoruz ama yine de yanlış anlaşılmasın diye söyleyelim. Allah bazı insanları sevmiyor, onların kalplerini mühürler. Böyle bir şey söz konusu değil. Allah bazı insanları çok seviyor da onların kalplerini açıyor. Bu da yani durup dururken söz konusu değil. Ayet-i kerimeye baktığımız zaman bilmeyenlerin, hakkı tanımayanların Allah kalplerini mühürler. Yani insanlar ısrarla peygamberlere hiç kulak vermez, onların getirdiği dinleri, onların getirdiği kitapları hiçbir zaman galeye almaz. Müminlerin anlattıklarına, Müslümanların, İslam alimlerinin anlattıklarına hiçbir zaman değer vermediği gibi onlarla alay eder, onları küçük görür. Hatta ve hatta onların yok edilmesi, seslerinin kesilmesi, tavsiye ettikleri veya bu davalarına zemin teşkil eden o değerli şeylerin ortadan kalkması uğruna savaş verirse, mücadele ederse, yani Allah'a itaat değil Allah'a isyan ederse, Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri de o insanlara yardım etmez. Allah'ın yardımı olmadıktan sonra da hiçbir insanın hidayete ermesi, dolayısıyla doğruyu bulması, Allah'ın rızasına uygun davranması söz konusu değildir. O manada Cenab-ı Hak ve Tekaddes Hazretleri onların kalplerini mühürlemiştir. Yoksa yani canım istedi haşa şunların kalplerini mühürleyelim, şunlara mükafat verelim gibi bir ayrıma gitmez. İnsanlara verdiği bu iradeden hareketle insanların bunları hak ettiği veya layık olduğu şeklinde ayet-i kerime bize yol gösteriyor. Resulüm, sen şimdi sabret, bil ki Allah'ın vaadi gerçektir. Buna iyice inanmamış olanlar sakın seni gevşekliğe sevk etmesin. Burada Cenab-ı Hak sabrı tavsiye ediyor bize. Başka surelerde de Vel Asr suresinde mesela efendim başka surelerde de sabrı tavsiye ediyor. Ki sabır Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden birisidir. Sabır insanın olgunlaşmasına ve bazı şeylerin mükafatının tadına varmasına vesile olan bir özelliktir. Sabırlı olmak müminin sıfatlarındandır. Ve bir de tevekkülü Cenab-ı Hak, yani Allah'a dayanmayı, sabırla bir işi yaptıktan sonra sonucunu Allah'a havale etme, Allah'tan bekleme, Allah'ın yardımını yanında hissetme gibi özellikler olması gerekir müminde. Cenab-ı Hak bunu bize bildiriyor. Ve dolayısıyla da son ayet-i kerimede, bu Rum suresinin son ayet-i kerimesinde de Cenab-ı Hak müminlere teselli ve moral veriyor. Herkesin görevini titizlikle de olsa görevini yapması gerektiğini şuradan ayet-i kerimenin sonuna bir daha bakarsak, bil ki Allah'ın vaadi gerçektir. Buna iyice inanmamış olanlar sakın seni gevşekliğe sevk etmesin. Dolayısıyla onlar seni gevşekliğe sevk etmesin. Sen görevini titizlikle yerine getir. Dolayısıyla sen derken de bütün müminler onun şahsında, yani Resulullah'ın şahsında bizlere hitap edilmekte. Siz sabırla, Allah'a güvenle görevini titizlikle yerine getirin. Allah'ın vaadi haktır. Allah'ın vaadi gerçekleşecektir. Allah size yardım edecektir. Sizi mükafatlandıracaktır manasında anlıyoruz. Lillahi Teala'l Fatiha.